Hepinize selamlar canlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisiniz durum, keyifler yerindedir. Ee, biz de iyi izleyelim bakalım. Şansımız bol olmasını diliyorum. Böyle dört bin liralık başlangıçla oyuna başladık. Ee, ödeme istiyoruz bakalım. Kovalayabildiğimiz kadar kovalayacağız. Hedefi tutturmaya çalışacağız. Ee, oldu ki güzel bir kazanç yakaladık. Çekimimizi yapmaya çalışacağız bakalım. Haydi. Ee, şu anda iki çarpanım var. on bir spinim var. Bunu biraz daha katlamam gerekiyor. Bir iki çarpan daha geldi. Yani böyle iki ile dört ile olacak iş değil tabii ki. Ee, güzel bir ekrana belki bir ihtimal ödeyebilir ama yani bu düşük çarpanlarla bir ödeme almamız muhtemel değil. O yüzden yüksek çarpanlar kovalayacağız. Şu anda sekiz spin altı çarpanım oldu. Katlamak istiyorum abi. Onun için de çarpan istiyorum. Hadi yorma beni dede. Güzel bir ödeme ver. Şöyle rekor falan da olabilir. Max win olabilir. Tabii sağlam çarpanlar gelirse neden olmasın diyelim. <clears throat> Onun için kovalayacağız. Tabii şans yoksa istersen bayıl, istersen ağla, istersen zırla. Hiçbir şekilde kazanamazsınız. Bu da bir gerçek. Bunun da bilincindeyim zaten. Şans ya. Her şey şansla bitiyor. Tamam. Başka ne gelir? Yani ilk elin zaten vazgeçilmezi eksiler. Genel olarak bu şekilde ilerliyor her oyunda. İlk el başladıysak kaybediyoruz abi. Kazanıyorsak ilerleyen ellerde kazanıyoruz. Tabii hep aynısı olmuyor. Kazandığımızda oluyor. Bakalım yola devam ediyoruz. Durmak yok. Sabitte kalmıyoruz. Yani şu an mesela beş bin lira vurdum. İlerleyen ellerde belki değişecek bu. Duruma göre hareket edeceğiz. Yani bir başlasa ekranlar gelmeye, çarpanlar gelmeye. Mesela tek seferde bir tane sağlam çarpan sıksan, diğer ellere doğru kullansak onu. Güzel olmaz mı ya? Vallahi bak bir tane kum saati eksik. Gerçi iki çarpan da çok bir şey vermezdi. Tamam, ver abi. Morlara devam et ama ya. Hadi ya, vallahi bak modum düştü iyice.
At abi şuradan kupa at ya, mavi at. Devam aynen. Taçlar gelir mi? dört tane birden. Yani biz de var ya, İmkansızı istiyoruz. beş spin kaldı. yirmi üç çarpana boku bokuna atma orospu çocuğu. Atma amına koyayım, ekrana atma bari yer kaplamasın. Heveslendirme boşu boşuna. Atmayacağın şeyi indirme abi. Uzatma aldık. Hadi ya. Hadi bir ödeme ver artık. Vallahi çıkaramıyoruz. Bahsimiz bile çıkmıyor arkadaş. Hadi lan. İndir bir şeyler artık ya. Bak son spinde yap bari. Son spinde yap bari. Amına kodumun oyununa bak ya. Kafayı yedirtir insana. Ver abi. Ver abi hadi. iki bin beş yüz lira kaldı kasada. Şu anda gidiyoruz böyle hırsımıza kapılıp gidiyoruz. Daha fazla vuruyoruz ama inşallah kazanırız. İnşallah bir yerde artık öder. Yoksa gidişat kötü. Hadi be oğlum ya. Hadi be oğlum ya. Oğlum bir tane çarpan atacaksın ya. Yok abi hiçbir şey indirmiyor ya. Ne çarpan ne ekran. Bunları söyledikçe tam tersini yapıyor ya adam. Öde artık bir şeyler hadi. Öde artık bir şeyler. Son dört spin sekiz çarpanla ne yapacaksak. Orospu çocuğu bu oyun. Harbi büyük orospu çocuğu bak. Başka bir anlamı yok bunun. Senin ananı sikeyim dedi, tamam mı? Bak küfür ettiriyorsun bana. Gerçekten hak ediyorsun ama sonuna kadar böyle her kelimesini, her harfini hak ediyorsun. Al abi dört bin sekiz yüz bile vuramıyoruz. dört bin iki yüz yapıştıracağız. Yapacak bir şey kalmadı şu anda. Piç kurusu. Yapacağını yaptı zaten.
Normalde yüksele yüksele ilerleriz. Kazanç alıp bir tık daha üstüne koyup öyle kaçmayı planlarız. Bugün yok, çok kötüyüz. Gerçekten inanılmaz şanssızız ya. At at göz boyama bunlar. Şu anda inanmıyorum yani bir şey vereceğine de. bin sekiz yüz lira. on beş çarpan. Hayret hayret. Devam et yeşillere. Sarılara. Abi yirmi üç çarpan var ya. Hadi lan beş çarpan daha geldi. Yeşiller. Şu anda değişik olaylar oluyor. Yani bu çarpanı değerlendirmemiz lazım bak. Her zaman yakalayamıyoruz, görüyorsunuz zaten. Geldi mi değerlendirelim. İndir çarpan. İndir bir çarpan artık. yüz on bir katı oldu. Bir tane çarpan at. Morlar da geldi. yüz altmış katı oldu. Kum saati de geldi. Çarpan atar mısın artık? Oğlum üç yüz altmış katı lan. Hala indirmiyor bak ya. Hala indirmiyor. Zahmet oldu. Vallahi zahmet oldu. Abi otuz üç çarpanla on altı bin üç yüz elli lira aldık. Hadi sekiz çarpan devam et. Yeşiller. Tamam olur olur devam. Döndürdük ya. Böyle yapacaksın. Gel abi. Gel abi. Kırmızı da geldi. Sarı da gelir o zaman. O da geldi. Başka. Kum saati bir ihtimal. O gelmedi. Sıkıntı yok. Güzel döndürdü. Şu anda ödeme çıktı. Bir miktar daha alalım hadi. Yani şu anda devam edeceğim. E, devam etmeyeceğim. Bu kesinleşti. Güzel çarpanım var. Bunu değerlendirmeye bakacağım abi şu kalan spinlerde. dört spin. kırk altı çarpan. Bak yirmi çarpan var. Son spine. Hadi birazcık daha devam et sarılara. Mavilere olan.
iki bin lira aldık. Toplamda otuz bin lira. Hatta kaç? otuz bin sekiz yüz lira abi. Yani bundan sonra devam etmem zaten. Alacağımı aldım diye düşünüyorum. Keşke baştan olsaydı. Keşke çok fazla küfür etmeseydik vesaire, yormasaydık kendimizi ama yapacak bir şey yok zaten. Kumar bu, ne zaman vereceği belli olmuyor, görüyorsunuz. Gidip son spine de verebiliyor. Neyse aldık bugün. Böyle kazancı cebe koyalım artık. Dostlar sizleri seviyorum. Oynadığın yerim linkini de aşağıya bırakacağım. Oynamak isteyenler oradan ulaşabilirler. Diğer videolarda görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.